Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ee, tırımızla beraber ee, tırımızla beraber çiftlikten çıkacağız. Arabamızın içini değiştirdim. Arabamız içi eskiden biliyordunuz çok kötüydü. Desenleri hiç yoktu. Burada böyle ben maviye boyattım işte. Öyle böyle yaptım. Araba müthiş oldu. Hayır dur pardon. Şöyle şöyle dön dön dön. Şimdi bunları götüreceğiz. Hayır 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 hayır. Aga çizildi bir araba. Ya abi kaç kere daha çarpacağız? Heh, şöyle gir ya. Evet arkadaşlar, ben oynarken abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın da bu araba niye yanlış girip dururmuşuz ya. Şöyle ben de neden yarım saattir giremiyorum diyorum. Giremediğim için özür dilerim arkadaşlar. Şükür şükür. Arkadaşlar bugün paramız çok gelirse ee, tırın önüne desenler yaptım gördüğünüz gibi. Araba baya baya değişti arkadaşlar. Şimdi şuradan çıkacağız. Oyun kasabiliyor bazen arkadaşlar. Şimdi bizim buradan çıkmamızı söylüyor. Şuradan dön diyor. Şuradan diyor. Dön diyor. Heh, çıkışı bulduk. Bugün uzun bir yolumuz var. Arkadaşlar kasıyor bazen, olsun öyle. Olur öyle şeyler, olur. Evet, yolumuza başlayalım. Arkadaşlar şu camın önünde bir şey var görüyorsunuz. Ee, onu ben daha yeni taktırdım. Eskiden çok kötüydü. Hiç yoktu. Eski tırı hatırlarsanız. Ee, arabamız beyaz. Ben maviye boyattıracağım arabayı. Bugün de inşallah yolumuzu bitirebileceğiz. Bu yolu ilk defa görüyorum. Böyle bir yol yoktu galiba. Ya da biz geçmediğimiz için bir gördüğünüz gibi Türk bayrağı şey yaptım. Her şeyi yaptım arkadaşlar. Bu niye altı yüze yükseliyor ya? Evet.
Şuradan döneceğiz. Şöyle şuraya çizgiyi kaydırmadan. Hayır hayır hayır. Uf arkadaşlar ya. Ben daha kaç kere kaza yapacağım. Polis abi. Kornayı duydunuz mu arkadaşlar? Bakın şimdi. Duydunuz mu? Kornayı da değiştirdim. Evet. Bu niye yükseliyor ya? <coughs> Şöyle camımızı açalım da içeri hava girsin. Huu, otobüs. Arkadaşlar ya bugünkü yükümüz çok da değil aslında. Ağır bir değil. Şu an yetmiş dört, yetmiş üç, yetmiş iki kilometreye gidiyoruz. yetmiş bire düştü hatta. Ya düşüyor yani. Yukarı çıktıkça düşüyor. Aşağı indikçe iniyor. Evet. Şöyle. Evet arkadaşlar. kırk dokuz aboneyiz. altmış üç aboneden düştük. Lütfen abone olunlar. Arkadaşlar üzülüyorum. Düşüyorsunuz. Bazen abonelikten çıkıyorsunuz. Yani çıkmayın. Neden çıkıyorsunuz ki? Sadece abone olup biteceksin. Arkadaşlar ee, bugün canlı yayın diye bir şey söylemiştim bir videomda. E, canlı yayın yapmayacağım. Yani bir eski videomda canlı yayın yapmayacağım. Çünkü canlı yayında ne yapacağım onu düşünmedim. Ama düşündüğümde canlı yayın olabilir. Yani düşündüğümüzde canlı yayın olabilir. Canlı yayın olursa e, iyi oyunu gelecek. İ O. İ O oyunu gelecek. Bir tane buldum ben, çok güzel. E, ben bu videoyu çektikten sonra işte onu yükleyeceğim. Onu yapacağız, bunu yapacağız. Çok işimiz var. Evet. Yollar açık. Güzelce gidelim. Şöyle dönüş yapalım. Yani ormana girdiysek samanlığa bir yere gireceğiz arkadaşlar. O kesin de.
Darri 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 darri. Her zaman sevdiğim bir kornadır. Oyunda gördüm. Ben lastikleri de şey yapacaktım da. Ama olmadı işte. Lastikleri para etmedi. <coughs> Neyse. Onu da hallederiz bugün. Arabayı ben maviye boyatacağım. Tekerlekleri bir şey. Polis kontrol noktası. Hadi. Burada yavaşlıyorum yoksa araba durmuyor arkadaşlar. Hadi canım. Gittik biz, bittik. Ama o kadar da yük olacağını düşünmüyorum. Dur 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 dur. Kaç. Oh, para kesmez, kesmezler inşallah. Oh. Bir şey demediler. Evet arkadaşlar. İyi oyunları gelecek dediğim gibi. Çok fazla iyi oyunu gelecek. Yani yılan oyunu geldi mi onu hiç bilmiyorum. Yılan oyunu yükledim. O hiç gelmedi. Ama inşallah bugün bu yolu bitirebileceğiz. Çünkü çok fazla yol var. Ve mazotumuz yok. Mazotsuz kaldık yemin ediyorum ya. Abicim sürekli bu olmak zorunda mı ya? Sürekli mazotum düşüyor benim. Araba kullanmak bir o kadar da çok zor. Çok önem getiriyor ve bunu yapmak azıcık da olsa zor. Evet arkadaşlar. Evet. Hayır, hayır, yemin ederim söylerim. Allah Kur'an çarpsın söylerim. Haydi aç gözlülük yap. Param var. Evet arkadaşlar. Yolumuz devam ediyor.
Ya oyun kasma artık. Abi araba çok yavaş. Biz şuradan bir mazot alalım. Evet. Gidelim. Şuradan mazotumuzu alalım. Evet. Hadi. Ne oldu lan orada? Vallahi girdik la. Mazot abiye girdik yemin ediyorum. Ya kaç lira? iki yüz elli dört lira. Bıktım abi bu devre, devrimden ya. Devrim gittikçe pahalılaşıyor arkadaşlar. Doldu mu ya mazot? Tam doldu mu? Heh, araba çalışmıyor. Araba çalışıyor mu? Çalışıyor. İnşallah bu girecek. Oh. Şu an alışveriş yapalım ha. Yanımızda hiçbir şey yok. Tamam. Ne var? on liraya kola var. beş liraya soda var. Ucuz bir şey alalım. Ucuz bir şey ya. Ee, simit var, çay var, muz. Enerji içeceği Monster var. Ee, ben ne alayım? Evet. Portakal gazozu alalım. Bir tane on lira. Yanına da gofret yirmi lira öde. Al sana ziyafet işte. Hayır. Arkadan görebiliyorum. Çarpıldı. Ne oluyor lan? Niye çarptık? Niye çarptık ya? Bir şey çarpmadık. Heh. Ne çıkabildik. Şükür. Sen kestirme ha. Evet. Yukarı çıkıyoruz. Bu araba neden gittikçe yavaşlıyor? <coughs> Neyse. Devam edelim. Baksana yavaşlıyor araba. Ciddi ciddi yavaşlıyor. Arkadaşlar ya.
Dayı çarpacaksın dayı. Dikkatli sür şu arabanı. Şuna bak, şimşek gibi geçiyorlar ya. Bekle lan. Şunu yapacağım. Geçin lan şimdi. Bak şu dayı kadar düzgün süren bir adam yok ya. Vay be. Onlar da aynı sürüyor. <laughs> Espriye bak. Arkadaşlar okulda bir keresinde şaka yaptım. Şaka, okulda hiçbir şey yapmadım. Şaka şaka gül diye. Şaka lan şaka gül diye. Uy, aşağı doğru uçuyoruz. Bas vın bas kafa işte sana tas kafa. Var mısın yok musun benimle bu yarışa? Dön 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 dön. Nı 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 nı. Kısa kolluyuz ha. Bir de üşütürsek vallaha. Arkamda bir tırcık var. Ve hamster gibi arkamdan geliyor. Video çek. Uuu, kaydık ya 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 neydi ya, yamaç ya. Kayıyoruz. Yavaşla yavaşla yavaşla. Ya da neye yavaşlaması ya? Biz Türk şoförüyüz oğlum. Türkler hiç yavaşlar mı ya? Hadi. İyi laf kötü lafın üstüne gelirmiş. Vallahi adamın aynaya götürdük. Adamın ayna G G. Ama Türk şoförü bir kere çarpar, bir daha da çarpmaz. İnşallah. <laughs> Woo, abi. Bas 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 bas. Oh, çok kötü. Bayağı hasar aldık ya. Allah kahretsin. Arkadaşlar benim videolarım hiç izlenmiyor. Abone olunmuyor ya. Bir çocuk benim oyunumu çekiyor. Kaç bin like alıyor. Kaç bin abonesi var. Yani böyle şeylere biraz azıcık dikkat edin yani. Ya bazı kişiler çıkıyor benden abonelikten. Ben de üzülüyorum. Peki. Kaç kere daha uyaracağım. Evet arkadaşlar. Yani çıkmayın abonelikten. Neden çıkıyorsunuz yani? Ne güzel altmış üç aboneydik yani. Benim arkadaşlarım abone oluyor. Bazı kişiler abone oluyor. Bitiyor. Enes de var aralarında. <coughs> Evet. Ne olur çık böyle monolit. Evet. Oh my gosh. Oh my gosh. Neyse azıcık kendi gitsin bak. Elim yoruldu ya basmaktan. Oyun kasıyor. Kasma oyun. Arkadaşlar oyun kasıyor. Heh, kasma. Oyun kasma. Oyun. Eh, kasma. Kasma. Aferin. Aferin. Çok akıllı çocuksun. Ya oğlum ya. Yarım saattir gitmek zorunda mıyım ben ya? Oğlum ya ben bunlara yetişirsem vallahi dönerim ben. Hadi. Oo ya yetişiyor. Kaç kilometrede gidiyorsun kardeşim? Bekle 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 bekle, ben bunları sollayacağım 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 sollayacağım. Görüşürüz. Görüşürüz. Oo. Bak. Oğlum stoplama lan. Çık git. Uhu. Bak şimdi bak bak bak. Ne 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 ne. Ege. Ege sus. Evet. Uhu. Arkadaşlar. Basıyoruz be. Ne ara iki yüz yirmi dörde düştük be? Allah Allah, çok değişik. Daha demin üç yüzdeydik ya. Dayı! Sen kaç kilometrede gidiyorsun dayı? Dayı çok yavaşsın ya. Bana bak. Ayı gibiyim maşallah. Bak önünü keseceğim o dayının. Vın, bas kafa işte sana tas kafa, var mısın yok musun benimle bu yarışa? Yoksa yoksa yersin bu kurşunu kafana. Oğlum bu bunların hepsi aynı lan. Her şey biliyorsunuz mu lan? Bak ha, stopluyorum. Neyse azıcık kendimiz sürelim. O kadar çok sürü var ki karşımızda. Burada bas bas. Yavaşladılar bunlar.
Hadi ya. Onlar yükseliyor, biz azalıyoruz ya. Oğlum ben sizi sollarım vallahi. Şöyle bir yaptım mı, şöyle bir yaptım mı geçerim ben sizi. Hadi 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 geliyorum. Şuna bakar mısınız? Her yer altın ya. Altın sarısı mübarek. Geliyorum. Yedim sizi çocuklar. Gelin gelin çocuklarım benim ya. Gelin çocuklarım benim. Elimi öpün, harçlık alın, harçlık. yüz lira kazanırsınız, yüz lira. Şu altın süresine katılmak istiyorum. Altın sürüsü. Kesin çarpacağım ha. Kesin bak. Benim böyle gördüm. Çarptım, gördüm. Çarpma çarpma çarpma. Altın sürüsü, beni de aranıza alın. Geliyorum. Altın sürüsü. Ya oğlum. Tam zamanı. Geliyorum altın sürüsü. Geldim. Yaklaştım size. Hayır, tam zamanda, hayır, olmaz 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 olmaz. Tam altın sürüsüne yaklaştıydık ya. Geliyorum. Altın sürüsü. Altın sürüsü sizi geçeceğim. Oğlum bunlar nasıl gidiyor lan? Birisi yavaşlıyor, birisi şey yapıyor. Hadi ya, ne yavaş ya. Oğlum bunlar çok yavaş. Ama bizim geçememiz çok saçma. Şuna bak. Yakınlaşıyoruz, onlar uzaklaşıyor. Oğlum sen ne yapmaya çalışıyorsun lan yarım saattir? Bir gidiyor bir duruyor ya. Heh, şöyle yok. Bunlar bence elli kilometre lan. Lan ne oluyor? Oğlum önümüzdeki adam bu yok oluyor lan. Kapat. Kapat vallahi kapat. Camı kapat. Buralarda bir olay oluyor. Kapat camı. Bize girmesin o tehlike. Vallahi ya. Lan. Vay be. Yol bitti ha. doksan bir kilometre kaldı. Hadi görüşürüz abi. Yavaş yavaş yavaş. Tosunum benim, yavaşla tosun. Yavaş dön, yavaş dön, yavaş dön, yavaş dön, yavaş dön, yavaş, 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 yavaş. Yavaş tutsun. Allah'tan yavaşladık ha. Vallahi yavaşız. Çok yavaşız. Hayır hayır ya, kasma kasma kasma. Hayır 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 arkadaşlar. Çok kasıyor ya.
Of ya, çok kasıyorsun. Oyun yapma böyle. Neyse kendi gitmeye devam etsin. İleride yolumuz var da. altmış beş kilometremiz kaldı. <coughs> Neyse. Hadi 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 abi. Düşme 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 düşme. Yukarı çıkmıyoruz. Yukarı çıkmıyoruz. Dümdüz yol mu? Bas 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 bas. Bas bas. Bir de buraya basarsak. Uf. Uf uf uf. Bas. Ana düşüyorlar. Hayır hayır, düşme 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 düşme, hayır. otuz beş kilometreye geldik neredeyse. Bu arada bir şey fark ettim.
Sağdan çıkın.
Karşımıza hiç trafik ışığı çıkmadı ha. Siz de fark ettiniz mi? Hiç fark gelmedi. Of, burada çıktı bak. İyi laf kötü lafın üstüne gelirmiş. Oy, eziliyordu. Hadi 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 hadi. Abi bu yeşil ışıkta ne zor yanıyor ya. Var direksiyonla oynayayım. Ne ne ne. Ne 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 ne. Oh. Oğlum ya çok yavaşsınız.
Sağa dönün.
Hadi. Ya. Ay ya. Of. Arkadaşlar ben şu kırmızı ışığı beklemeyeceğim. Ben geçip geliyorum. Neyse arkadaşlar, buraya geçtik başarıyla. Gördüğünüz gibi bugün de başarıyla geçtik. Lan nereye park ettik? Yanlış yana girdik ya. Allah kahretmesin. Ne oluyor? Dur ya, dışarıda olaylar oluyor. Değişik değişik şeyler oldu. Dur. Tamam, devam et. Aa, dur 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 dur. Dur dur dur. Devam et, çarpsın o. Dön dön dön. Heh. Bakalım azıcık da böyle gidelim.
Sağa dönün.
Şa. <coughs> Şöyle şöyle şöyle. Yavaşla yavaş. Hızlılık olmaz olmaz.
Varış noktasına ulaştınız.
dört yüz seksen tamam.
Peki sen, sen şeyden düşmüyorlardı.
Brokoli
Neresi lan? Ha? Abi çık!
brokoli, brokoli, çe çe çe,
Abi ezdik. Ben de sana video böyle yapayım da gör.
kedi,
Yes. Arkadaşlar abone olup like atıp bildirimleri açıp unutmayın.
şey, uça çe,
Ee, bugün bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Ya sen susmuyor musun ya? Ben senin videonu böyle yapayım da gör.
Tamam, ben izin veriyorum. Ben izin veriyorum. Ver, video çekeceğim.
Vermiyorum Ece. Ne yapabilirsin?
Tamam, verme, ben de anneme söylüyorum.
Söyle.
Selamımı da söyleyeyim de iyi olsun. Sen izin vermiyor çekmeme. Ben şimdi video çekeceğim ama izin vermiyor çekmeme. Ver söyledim.